Olur, ben pek oynayamıyorum da.
Ben oynayayım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ambar açarsan güzel olur.
Tamam.
Normal bir maç atalım.
Abi.
Efendim kardeşim.
Beni arkadaş olarak ekler misin?
Seni arkadaş olarak ekledim. Senin sesine nasıl eklemeyeyim lan ben arkadaş olarak? Hadi bir ambar atalım.
Teşekkür ederim abi.
Başlat kardeşim.
Çok sağ ol.
Ne demek kardeşim benim?
Teşekkür ederim.
Hazır verdim. Okey. Verdim. Ersin Yekin kardeşim. Bunlar ne, rüşvet falan mı? Turnuva var akşam. Kardeşim. Oo, motor çıktı. Ne diyorsun? Bahar Zümbül de hediye paketleri gönderiyor ve içinden motor çıktı. Ersin Yekin'e baktığımızda hiçbir şey çıkmıyor içinden. Kardeşim. Onlu mu atıyor?
Team match, let's go.
Efendim kardeşim?
Oyun.
Abi.
First point for the red team!
Tamam, sakin ol ya. Ersin hediye paketi çıkarıyor. Bakayım Bahar, hadi oradan bir roket çıkarman yok mu ya?
Enemy down!
Ya bir salın da oyunumuzu oynayalım kardeşim ya.
Reloading! No mercy! Cover me!
5-4. Takımımı kurtarmam gerekiyor.
Reloading!
Alo.
Expired!
Kanka hadi yayın açacağım mı ya?
Cover me!
Hadi seni bekliyoruz. Allah kardeş ağaç olduk.
Dead! Killing spree for the blue team!
Yani yayını kapatmak için. Evet.
Killing spree for the blue
Abi.
Bahar bayağı bir hediye paketi göndermiş ama 12'lerden bir şey çıkmamış.
team!
Teşekkürler Bahar, çok sağ ol.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim kardeşim.
Abi.
Efendim abim. Alo. Ses.
Şey.
Sesim. Efendim.
Ersin Yekin'in sen arkadaşı mısın? Veya Ersin Yekin'in takımı değil misin sen Fury?
Kardeşim.
The blue team is in the lead.
Anlamıyorum, bir saniye.
Tamam abi, anlamayabilirsen sıkıntı yok.
Evet, şimdi söyler misin?
Efendim abi?
Şimdi söyler misin ne dediğini anlamadım. Dur şu ses. Çok silah.
Sen şey değil misin? Ersin Yekin'in şeyi takımı Fury.
Ne? Evet kardeşim.
Clear!
Ta kendisi.
Killing spree for the blue team!
Ay arkadan geldi.
Abi ilk defa bir neydi?
Orada var bir kişi.
Ersin bir YouTuber'ın arkadaşıyla oynuyorum. Sen YouTuber musun? Tamam.
Ben YouTuber olmaya çalışıyorum be kardeşim. Ne yapalım?
Kill!
O zaman abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim benim.
Abi sana çıkalım da bir popülerlik atayım.
Popülerlik mi atacaksın?
Hı hı.
Olur. Ya bu duvar arkasına söylüyorum ya.
Great! You're about to win!
Saçmalığa bak.
The blue team is